Alnımda yazıyor gurbet kaderim. Yozgatlım gurbetin neresindedir? Bozkır'ın yiğidi selam kadı şehrim. Yozgatlım gurbetin neresindedir? Ekmeği yavandı çöreği saya, taze çökelikle doymazdı çaya. Kara Yakup, Hasbek, Can Sarıkaya, Yozgatlım gurbetin neresindedir? Topladın madem ki tarağı tası, doğduğun evlerin tütmez bacası. Yer köy toprağının yiğit anası, Yozgatlım gurbetin neresindedir? Ne yapsan nafile özlem bir yanın, dayanır tarihe hamamın hanın. Hangi köy, hangi kasaba Boğazlıyan'ın, Yozgatlım gurbetin neresindedir? Üzümün, hoşafın, hoştur pekmezin, dağılmış horanta bayramlar hazin. Doğan kent, Bahadın, Sorgun Eymir'in, Yozgatlım gurbetin neresindedir? Başkadır vatana, başkadır sevdan, analar doğurur Kınalı Hasan. Bendeyim Çandır, sen de çayır alan, Yozgatlım gurbetin neresindedir? Efkarım sığmıyor taştı yaralı, hangisini desem derdim sıralı. Dile gel şefaatli yeni fakılı, Yozgatlım gurbetin neresindedir? Utansın gurbete düşüren seni, aratmadı hiçbir gelen gideni. Olacak umutlu Akdağ madeni, Yozgatlı gurbetin neresindedir? Engindir dağları arazi dölek, ektiği nohutla yeşil mercimek. Barajı, ırmağı meşhur çekerek, Yozgatlım gurbetin neresindedir? Baharda yenilir madımak cacık, kıt kısmetse inşallah köye varıncık. Zannetme unuttun seni aydıncık, Yozgatlım gurbetin neresindedir? Dede Fakılılı Ozan canım köylerim, gurbetten sılaya selam söylerim. Aşık Resul der ki, küçük saray kentim, söyle sen Yozgat'ın neresindensin, Yozgatlım gurbetin neresindedir?